Avrupa Zonguldaklılar Derneği Yönetim Kurulu üyesi Yılmaz Kuruoğlu'nun babası ve Almanya'da yaşayan 90 yaşındaki Ali Kuruoğlu tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti.
Bir süredir rahatsızlığı nedeniyle tedavi gören Ali Kuruoğlu vefat etti. Kuruoğlu bugün DİTİB Oberhausen Ayasofya Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından cenazesi Türkiye'ye gönderildi. Cenaze namazına çok sayıda seveni ve BRTV'yi temsilen Almanya temsilcimiz Ali İnan katıldı. Ali Kuruoğlu'nun cenazesi yarın Zonguldak'ın Devrek ilçesi Tohumlar Köyü Karadere Mahallesi Fındıkpınarı Aile Mezarlığı'na defnedilecek. BRTV olarak Ali Kuruoğlu'na Allah'tan rahmet, Kuruoğlu ailesine ve sevenlerine başsağlığı dileriz.
Ali Kuruoğlu kardeşimizi hali hayatında, kemali sıhhatinde nasıl bilirsiniz? Bir dahi nasıl bilirsiniz? Mümin olduğuna, muvahhid olduğuna, ehli kıble olduğuna şehadetlik eder misiniz? Bir dahi eder misiniz? Bu dünyadaki ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ettiniz mi? Haklarınızı helal ettiniz mi? Mahşer gününün o dehşetli anında tekrar geri istememek kaydıyla hak ve hukukunuzu helal ettiniz mi? Cenab-ı Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine uyun, hazır olun imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için El Fatiha.
Evet, bugün burada Oberhausen Ayasofya Camii avlusunda yönetim kurulu üyemiz, başkan yardımcısı Sayın akrabam aynı zamanda Yılmaz Kuruoğlu'nun babası üyemiz Ali Kuruoğlu'nu ebediyete uğurlamak için toplanmış bulunuyoruz. Az önce cenaze namazı kılındı ve doğduğu topraklar Zonguldak, Devrek, Tohumlar, Karadere Mahallesi'ne defnedilmek üzere ebediyete uğurlamış oluyoruz. Cumartesi günü Allah nasip ederse doğduğu topraklarda namazı kılındıktan sonra toprağa verilecektir. Buradan tekrar camiamız adına, üyemiz olması vesilesiyle tüm üyelerimiz adına da rahmetliye Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına da sabır ve başsağlığı diliyoruz.